Dostlar selam, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün böyle ufaktan güzel bir haber, yani ciddi anlamda hepimizin sevineceği bir haber var. Bunu detaylarıyla konuşacağız yani. Zaten başlıkta da okudunuz. Hemen videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Bakın şu anda ekranda gördüğünüz şekilde bir like bir yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Like'larınız, yorumlarınızı bu videoyu öne çıkaracak çünkü. Böyle bir saatte iki yüz like'ı geçersek YouTube bu videoyu daha fazla kişiye öneriyor. Bu yüzden like'ları unutmayalım lütfen. Ve dostlar bunu zaten beş altı videodur söylüyorum. iki bin yirmi beşe girdiğimizde on beş bin aboneyle başlamak istiyorum. Yaklaşık böyle bir altı yüz abone falan var. Yani ciddi anlamda herkes böyle abone olup bildirimleri özellikle tüm yaparsa on beş bin abone olabiliriz. Bu yüzden destek için abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayalım lütfen abi. iki bin yirmi beşe on beş bin abone ile başlayalım. Valorant Mobile'imiz gelsin, yargımızı dağıtalım. Çok fazla uzatmayalım o zaman, hemen detaylara, bilgilere geçiyoruz hocam. Dostlar ilk olarak şu fotoğraftan başlayacağım. Zaten genel olarak videoda bu fotoğraf üzerinde konuşacağız. En başta şu yanımdaki yazıyı okumanızı istiyorum. Bak yazıyor ki söylenti uyarısı, Valorant Mobile'ın bir sonraki testi yirmi beş Ocak iki bin yirmi beşte başlayabilir. Çinli içerik oluşturucular tarafından ortaya çıkarılan bir resim. Bu şimdi üstteki resmi zaten biz detaylı bir şekilde konuşmamız lazım. Bakın burada zaten söylenti uyarısı yazıyor. yüzde yüz bir haber değil, onu da söyleyelim. Ama arkadaşlar yüzde yüz olduğuna şu yüzden inandım ben. Bakın bura oyunun görseli. Zaten oyunun betasına girenler bu oyunun ana menüsünün bu şekilde olduğunu zaten biliyordur veya zaten videoyu izleyenler de biliyordur. Bakın abi burada yazıyor ki şu üstte new test, yani yeni test Ocak iki bin yirmi beşte çıkacak diye bir olay yazıyor bu üstte. Ama bu yazı şimdi fake mi montaj mı falan, bunu Çinliler mi ekledi bilmiyoruz abi. Burada zaten haberi paylaşan arkadaş da demiş ki Çinli içerik oluşturucular tarafından, yani Çin, Çinli YouTuber'lar falan oluşturmuş bunu yani. Bu haber böyle ortaya çıkmış. Biz oyunda böyle bir şey görmedik abi. Onlar oyuna girebiliyor mu veya çalışma ekibinden, yapım ekibinden biri mi bunu sızdırdı? Yani Valorant Mobile bunu kendisi mi sızdırdı bilmiyoruz. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben Valorant Mobile olsam, yani Valorant Mobile yapan kişi olsam böyle bir şey sızdırır mıyım bile bile? yirmi beş Ocak'a kadar herkes beklesin diye böyle bir şey sızdırdım mesela. Yani bunu adamlar kendileri de sızdırmış olabilir veya bunu Çinliler de yazmış olabilir arkadaşlar. Ama şu yazı hani fake gibi mi duruyor anlamadım ben çok. Tekrar söylüyorum, adamlar yani oyun yapımcıları Riot Games bunu ciddi anlamda hani biz biraz heyecanlanalım diye, oyunu konuşalım diye, oyundan bahsedilsin diye sızdırılmış olabilir. Çünkü bu bir P R çalışmasıdır abi. Hani bu zaten şey taktiği arkadaşlar. P R çalışması, reklam. Hani şunu şuraya yazıp sızdıracaklar ki biz bunu konuşacağız. Mesela ben video atacağım, belki de bu video şimdi on bin falan izlenecek, anladınız mı? E tüm ülkelerden YouTuber'lar şu haberi konuşsa zaten direkt oyun yine hype'lanmış oluyor ve konuşulmuş oluyor. Ya bunu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi benim asıl size söylemek istediğim başka önemli mevzular var. Yani yirmi beş Ocak haberi yüzde yüz doğruysa bile siz yine şeyi soracaksınız. Abi artık beta'dan sıkıldık, global gelsin. Şimdi bu muhabbeti ufaktan bir konuşacağım ben. Hemen ona geçmek istiyorum. Kısacası şurayı özetlememiz gerekirse bu yazı fake de olabilir. Yani bunu Çinli içerik oluşturan biri izlenmek için de yazmış olabilir. Veya tam tersi Valorant Mobile'in kendisi de bu resmi sızdırmış olabilir ki arkadaşlar mantıklı da geliyor bu bana biraz. Zaten bizim tahminlerimiz Aralık sonuydu veya Ocak başıydı falan. Zaten biz yeni beta'nın geleceğini bu zamanlarda tahmin ediyorduk. Neyse ben bu konunun bir detaylarına gireyim hemen. Global tarafını falan bir Konuşalım. Hemen geçelim o kısma abi. Arkadaşlar ilk olarak şu muhabbetten girelim. Şimdi bu yirmi beş Ocak'ta gelecek olsa bile bu beta, yani doğru olsa bile bizim karımıza mı zararımıza mı? Şu yönden tabii ki de karımıza. Yine beta'ya seçilenler girebilecek, oynayabilecek, oyunu test edebilecek. Yani bu yönden karımıza, kısa bir dönem olsa da yine ben veya giremeyen insanlar oyunu test edebilecek. Ama artık biz oyunu bekleyenler, hatta global taraf, sadece Türkiye'den değil yani bu. İnsanlar oyunun globale gelmesini istiyor. Global sürümü istiyor, yani oynamak istiyorlar. Kısa dönemde test istemiyorlar yani bunu biz de istiyoruz. Global taraf da istiyor. O yüzden dostlarım oyunun globale bir adım daha yaklaşması için bu gelecek testin açık beta olması gerekiyor. Yani Çin'de açık bir lansman yapılması gerekiyor yirmi beş Ocak'taki test eğer doğruysa. Yani yirmi beş Ocak'ta bir test yayınlanacaksa bu testin kapalı beta değil açık beta olması gerekiyor artık arkadaşlar. Çünkü Çin'de bir açık beta yapsınlar ki oyun global tarafa biraz daha yaklaşsın. Bunun sebebi tamamen şu. Önceki videolardan da söylemiştim. Delta Force'u biliyorsunuz Çin'de kapalı betalar yaptı. Ondan sonra oyunu kapattılar. Bir tane açık beta yaptılar Çin'de. Oyun şu anda globalde test ediliyor. Yani Garena diye bir şirket var. Oyun şirketi mi artık neyi bilmiyorum. Şu an on altı ülke üzerinde Delta Force beta'da deneniyor. Hatta bu ülkeler arasında bizim ülkemiz de var. Türkiye'deki oyuncular da deneyebiliyor. Hatta oyunda Türkçe dil seçenekleri falan da var. Hatta ve hatta oyun şu anda Play Store'a, Apple Store'a geldi mi bilmiyorum. Play Store'a Delta Force'un ön kayıtları geldi. Şimdi Valorant Mobile'in de bu global seviyeye gelmesi için, yani global betaların yapılması için Çin'de bir açık beta yapılması gerekiyor. Artık bunu test ettik yani. Yani ben cidden Valorant Mobile ile beraber bir oyunun nasıl, hangi denemelerden geçtikten sonra globale geleceğini Valorant Mobile ile öğrendim. En başta böyle bir tecrübem yoktu. Çünkü hiçbir oyunu en başından beri bu kadar beklemiyorum abi heyecanla, ciddi anlamda. O yüzden kısaca söylemek istediğim şey şu. Umarım bu yirmi beş Ocak'ta gelecek beta kapalı beta olmaz, açık beta olsun artık yani yeter. Veya umarım kapalı beta olsa bile bir sonraki direkt açık beta olur. Yani örnek veriyorum, Ocağın yirmi beşinden Şubat'ın yirmisine kadar bir kapalı beta yaptılar. Direkt Mart ayında da güzel bir açık beta yayınlasınlar Çin'de. Haziran, Temmuz gibi de globale gelsin istiyoruz artık. Global testler başlasın istiyoruz. Bak Delta Force o seviyede arkadaşlar. Yani bizim istediğimiz de bu aslında. Şimdi Delta Force dönendikten sonra büyük ihtimal yavaştan böyle ülkelere yayılmaya başlayacak. Çünkü oyun hazır, bitmiş. Yavaştan her ülkeye oyunu salacaklar Delta Force'u. Ve artık oyuncular da oynamaya başlayacak. İşte YouTuber'lar da videolarını çekmeye başlayacak falan. Yani demek istediğim her şeyi anladığınızı düşünüyorum. Artık ben de gerçekten bilgi videolarından biraz daha sıkıldım. Artık oyun gelmesini ve içerik üretmeyi istiyorum. İşte canlı yayınlar, rank kasmalar, challenge'lar, beraber sizlerle beraber böyle üreteceğimiz bir ton içerik var benim aklımda olan. Bunları yapmak istiyorum artık. Herkes benim kafamda değil, benim kafamda düşünmüyor. Sizler de oyunun hani video çekmekten ziyade sizler de oyunun çıkmasını ve oynamayı istiyorsunuz artık rahat rahat. Aklınıza bir soru takıldıysa kesinlikle veya benden farklı da düşünüyor olabilirsiniz. Bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bakın sizlerin yorumları cidden çok çok önemli. Benim aklıma gelmeyen daha mantıklı bir olay sizin aklınıza geliyor olabilir. Bunu yorumlarda yazın ki hocam değerlendirelim yani bu konuyu. Her şeyi yorumlarda belirtin. Sorularınızı sorun. Ben zaten her yoruma kalp atıyorum. Cevap verilmesi gereken tüm sorulara cevap veriyorum. Bir sonraki video yine Valorant Mobile ile ilgili, hatta yine büyük bir gelişme, Çin tarafında olan büyük bir gelişme. Belki birkaçınız haberdardır, bilmiyorum. Medyayı sürekli canlı takip ettiğim için saat başına kim ne gönderse görüyorum yani o kadar Canlı takip ediyorum ben Valorant Mobile tarafını. O yüzden büyük bir gelişme daha var dostlar. Bunu da bir sonraki videoda bahsedeceğim. Yani her konuyu bu videoda bahsedersek elimizde video konusu kalmaz çünkü. Çin tarafına göre, Çin medyasına göre şu anda Kasım ayına göre bu Aralık ayı biraz daha hani Valorant Mobile tarafında bir hareketlenme var yani. Zaten ben bunu söylemiştim. Aralık demiştik veya Aralık olmazsa Ocak, Şubat gibi geleceğini biz biliyorduk hocam. Çünkü mantıklı olan o, bir beta yayınlıyorsun Eylül gibi yani. Ya zaten iki bin yirmi üçteki Eylül gibi bir tane beta yayınlayıp ortadan kaybolsalardı söverdik. Öyle yapmayacaklarını biliyorduk. Şu anki amacımız oyunun Çin'de bir tane açık beta olması. Bu açık betadan sonra da artık Garena mı salar? Bak Garena dediğiniz şey ne diyeceksiniz? Garena bir oyun şirketi veya Garena diye okunmuyor da olabilir, bilmiyorum tam. Bu şirket oyunları ülkelere salıyor tek tek. Mesela Need for Speed'i de bu Garena saldı ülkelere tek tek. Şimdi de Delta Force'u salıyorlar böyle. Biz de Valorant Mobile'in bu seviyeye gelmesini bekliyoruz. Bu seviyeye gelmesi için de umarım bu yayınlayacakları test açık olur arkadaşlar. Yani açık beta olduğu zaman büyük ihtimal WeChat'e olup olmayan da girer rahat bir şekilde. Çin tarafından bahsediyorum. Ben yine zaten nasıl gireceğinizi gösteririm. Kapalı beta olursa da ikinci ihtimal, kapalı beta olursa da umarım, örnek veriyorum yirmi beş Ocak'ta oyun geldi. Kapalı beta şeklinde geldi. Büyük ihtimal Şubat'ın yirmisine kadar, on beşine kadar sürecektir. Önemli olan şu. Şubat'ta direkt beta bittikten sonra yine iki üç ay susarlarsa harbiden sinirimiz bozulur. Çünkü globale gelmesi gecikiyor o zaman da. Umarım böyle olmaz yani. Örnek veriyorum Şubat'ta bitti. Mart'ta güzel bir açık beta yapılır Çin'de. Ondan sonra da globale yavaştan yayılmaya başlar. Bizim de içimiz rahatlar abi. Yani dostlar şu anlık diyeceklerim bunlar da. Dediğim gibi şu anda Çin'de önemli bir gelişme daha var. Çin tarafını böyle direkt milletin heyecanlandığı bir haber daha var. Onun videosu da büyük ihtimal yarın gelir arkadaşlar. Güzel bir şekilde onu da söylerim. Yani normalde bu videoda söylesem daha iyi olurdu ama dediğim gibi arkadaşlar videolara böyle tüm malzemeleri, tüm konuları aynı videoya sığdırmaya çalışırsam elimizde video konusu kalmaz. Önemli olan da bu kanalı Valorant Mobile gelene kadar canlı tutmak zaten biliyorsunuz. Neyse çok uzatmak istemiyorum. Ekranda gördüğünüz şu videoları izlemediyseniz izleyebilirsiniz diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizler de yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka yazın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun kardeşim. Seviliyorsunuz.